BusinessHT Live manşetten günaydın ve mutlu yıllar diliyoruz. Ben Zeynep Erataman, Bloomberg H T'nin çiçeği burnunda diyelim para piyasaları müdürü Ebru Usta bu kuşakta bundan sonra artık bizimle birlikte olacak. Ebru, öncelikle sana da mutlu yıllar dilemek isterim. Hoş geldin aramıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi tabii piyasa açısından çok hareketli bir seneyi geride bıraktık. Acaba bu senede bir o kadar hareketli olur mu? En azından bir girizgahını bu yayında birlikte yapalım istedik. Yeni haftaya başlarken, yeni yılın ilk haftasına başlarken neler bilmek lazım? İstersen bu sabah önce onu konuşalım seninle. E, bu hafta herhalde piyasa için etkileyici olabilecek veriler var değil mi ajandamızda?
Evet, bugün Amerika ve İngiltere piyasaları kapalı olacak. Çin ve Japonya'da kapalı bu sabah itibariyle. E, Bu, bu hafta takip edeceğimiz önemli veriler Amerika tarafında e, çarşamba günü A D P özel sektör istihdam verileri takip edilecek. Cuma günü e, tarım dışı istihdam öncesi e, piyasalar tarafından önemli olacak bu veri. E, A B D'de Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi e, piyasaların odağında olacak. Tarım dışı istihdamda geçen ay iki yüz altmış üç binlik bir yükseliş olmuştu, artış olmuştu. E, Bu haftada iki yüz binlik bir artış beklentisi var. İşsizlik oranı da takip edilecek piyasalar tarafından yüzde üç nokta yedi seviyesindeydi en son işsizlik oranı Amerika'da.
Bugün Avrupa'da P M I verilerini takip edeceğiz. E, Salı günü yarın ise Japonya piyasaları sadece kapalı olacak. Türkiye tarafında ise önemli bir gelişme olacak. Yarın önemli bir veri açıklanacak. Enflasyon verilerini takip edeceğiz. E, yarınki TÜİK enflasyon öncesinde dün İTO e, İstanbul enflasyon verilerini açıklamıştı. E, İstanbul enflasyonu aylık bazda yüzde iki nokta doksan dört gelmişti. Yıllık bazda da yüzde yüz beş buçuktan perakende e, fiyatlar yüzde doksan iki nokta doksan yediye geriledi. Bu gerilemenin Türkiye tarafında da e, görülmesi bekleniyor. Geçtiğimiz ay yüzde seksen beş buçuktan seksen dört nokta dörde gerilemişti TÜİK enflasyonu. Bu ayda bu gerilemenin e, sürmesi bekleniyor. Çünkü geçen yıl e, Aralık ayında önemli bir baz etkisi vardı. E, Geçen yıl Aralık'ta aylık bazda enflasyon kur artışında, kur, kurdaki önemli bir artış olmuştu geçen yıl Kasım ayında. Aralık ayında bunun etkilerini görmüştük. Aralık'ta yüzde on üç buçuk bir artış, on üç buçukluk bir artış vardı. Ocak ayında da yüzde on birin üzerinde bir artış olmuştu enflasyonda. Bloomberg H T'nin anketi geldi Cuma günü. Bu anket verilerine göre aylık bazda yüzde iki nokta sekiz artış bekleniyor enflasyonda. Bununla birlikte yüzde seksen dört nokta dörtten yüzde altmış yediye gerileyecek enflasyon iki nokta sekiz gelmesi durumunda. Zeynep.
Şimdi tabii veriler önemli. E, senin de söylediğin gibi özellikle Amerika'da istihdam, bizde enflasyon deyince zaten piyasa muhakkak yakından takip edecek. Bizdeki enflasyonu sen de söyledin, anket de yaptı araştırma masamız. on beş kurum katıldı bu ankete. Baktığımızda aylık tarafta yüzde iki virgül sekiz, yıllık tarafta yüzde altmış yedilik beklentiler söz konusu oldu. Aylık tarafta yüzde bir virgül dört ile dört virgül bir arasında, yıllıkta ise yüzde altmış dokuz virgül bir ile altmış dört virgül altı arasında değişen tahminler var. Bu senenin sonunda enflasyon ne olur? Bu arada grafikte geldi. Onu da yine söyleyelim. on beş kurum normalde ankete katıldı ama bu senenin sonu ile ilgili öngörü on bir kurum paylaştı. Onlar da yüzde kırk dört buçuk gibi bir seviye söylediler. Şimdi sen de dedin yarınki enflasyon önemli. Tabii ki emekli memur zamları açısından ne anlam ifade edecek, bu tarafı öne-, önemli takip edeceğiz biz de. Diğer taraftan da Amerika'da tarım dışı istihdam var dedin. Orası da bir o kadar önemli. E, çok kısa istersen orayla ilgili biraz daha geniş bir açı sunmak adına şunu da söyleyelim. I M F Başkanı bu sabah e, C B S röportajıyla tabii dikkat çekti. F T'nin de kapağında manşet haberde hatta diyor ki bu sene dünyanın üçte birini resesyon vuracak. Amerika'da bu belki e, yaşanmayabilir çünkü istihdam piyasası çok sıkı. Şimdi bu gözle de herhalde bu veriyi takip ederiz değil mi Ebru?
Evet, son F E D toplantısı sonrasında F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarında da özellikle bu noktaya dikkat çektiğini görmüştük. Enflasyonda Haziran ayında Amerika'da yüzde dokuz nokta birlik tepe seviyesinden sonra aşağı doğru bir geri çekilme görüyoruz Haziran ayından bu yana. yedi nokta bire kadar gerilemiş durumda enflasyon. Burada faiz artışlarının işe yaradığını söyleyebiliriz. Ancak Ekonominin daha da fazla soğuması gerekiyor enflasyonun e, hedef seviyelere doğru gelebilmesi için. Bu noktada da istihdam verilerini takip ettiklerini söylemişti Powell. İstihdam verileri son aylarda beklentilerin üzerinde geliyor. Geçen ayda iki yüz binlik beklentiye karşılık iki yüz altmış üç bin e, gelmişti. E, bu ayda yine iki yüz binlik bir artış beklentisi var. Burada soğumanın takip edilmesi, e, takip edildiğini söyleyebiliriz piyasalar tarafından. Özellikle e, enflasyondaki geri çekilmenin e, kalıcı olması ve çekirdek enflasyonda da e, bir kalıcı seviyeler, kalıcı geri çekilme seviyelerinin görülmesi açısından, ekonominin soğuduğunu e, görülmesi açısından istihdam verilerinde bu e, soğumayı destekliyor olması lazım. Bu anlamda e, özellikle çarşamba günü A D P özel sektör verisi, e, tarım dışı istihdamın öncü verisi olacak. Cuma günü de tarım dışı istihdam verisini ta-, e, piyasalar yakından takip edecektir. E, diğer taraftan e, A B D piyasalarından da bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi iki yılında e, Türkiye'nin aksine e, küresel piyasalarda önemli düşüşler görüldü. E, S and P beş yüz tarafında yüzde on dokuz nokta dörtlük, Dow Jones Endeksinde yüzde sekiz nokta sekizlik, Nasdaq'ta da yüzde otuz üçün üzerinde geri çekilmeler yaşandı. iki bin yirmi üçün yeni teması da e, endekslerin e, küresel tarafta e, resesyonla birlikte ne tarafa evrileceği konusu da e, enflasyon, e, istihdam verileri ve e, borsa resesyon e, devamında bu taraftan da e, piyasalar tarafından yakından takip edilecek.
Hı hı. Şimdi iyi ki piyasalar dedin, izleyicimiz Rahman Bey de diyor ki bir dolar T L yorumu alabilir miyiz? İstersen canlı rakamlarımıza gidelim. Biz yayına girmeden önce tabii canlı derken ne kadar canlı olabilirse o kadar canlı diyelim. Rakamlar bize ne göstermişti beraber hatırlayalım. Şimdi bu sabah e, baktık on sekiz yetmiş birde bir dolar T L son birkaç haftadır böyle sanki tedrici adımlarla böyle bir yükseliş sergiliyor gibi gözüküyor. Euro T L'de ise yirmi sıfır beşti sabah ben yayındayken, yirmi sıfır dört şimdi de ekranımıza yansımış. Önce istersen bir T L yorumu yapalım. Acaba bizi öngörülebilir gelecekte burada neler bekler? Mesela enflasyon gibi, Amerika'da tarım dışı istihdam gibi veriler dolar T L'yi etkileyebilir mi dersin Ebru bu hafta?
E, dolar T L'yi etkileyebilecek e, konular e, küresel taraftan dolar endeksi. Dolar endeksinde Fed'in faiz artırımları ve Fed'in e, tepe seviyedeki faiz beklentileriyle birlikte dolar T L, e, dolar endeksinde son aylarda düşüş trendi e, takip ediyoruz.
Hı hı.
Burada da yüz üç buçuktan yılı kapatmış görüyoruz. E, bizi e, yurt içinde ise C D S rakamları dolar T L'yi etkileyebilecek konulardan. Burada da beş yüz, önceki haftalarda beş yüzün altına bir sarkma görmüştük. E M C D S'lerindeki düşüşle birlikte Türkiye'nin de C D S'lerinde beş yüzün altına bir geri çekilme görmüştük. Burada son bir iki haftadır tekrar beş yüzün hemen üzerinde bir seviye görüyoruz.
Hı hı. İşte İmamoğlu haftasıyla beraber beş yüzün üstüne attık. Şu anda beş yüz on iki Baz puandayız.
Evet, E, dolar, aynen Amerika'da kapalı.
İngiltere bugün kapalı bu arada. C D S ile ilgili onu bir dipnot belki vermeliyiz.
E, dolar T L'de ise e, do, dolar T L'nin hareketinin son aylarda hemen hemen bu seviyelerde e, on sekiz altmış beş, on sekiz yetmiş, yetmiş üç seviyelerinde devam ettiğini görüyoruz. Yurt içinde ise e, dolar T L'yi etkileyebilecek diğer bir konu e, Merkez Bankası'nın rezervleri. Burada da hafif toparlanma görüyoruz. Ancak bu seyrin e, devam edebileceğini düşünüyorum. Euro T L'de de bugün yirminin üzerine bir yükseliş görüyoruz.
Şimdi orada tabii parite de bir sıfır yedinin üstünü gördü. Onu da belki eklemek lazım.
Evet.
Şimdi dolar T L biz artık gözümüz alıştı. Belli bir bant var. Dalgalı kur rejimi diyor Merkez Bankası ama o dalganın boyutu kabaca belli gibi gözüküyor grafikte.
Aynen.
Orayı biraz yukarı yönlü sanki kırmasına dolar T L'nin izin veriyor gibi. Ama esas hareket tabii pariteden dolayı Euro T L'de belki görülebiliyor diyebiliriz. Borsaya gelelim. Orada da aslında hem günlük hem haftalık anlamda rekorlu bir kapanış gördük. beş bin beş yüz dokuz puanda. Şimdi bakıyorum yılı yüzde yüz doksan altı buçukluk bir T L cinsi ve yüzde yüz on iki virgül dörtlük bir dolar bazlı kazanımla tamamlamış borsa.
yüz doksan altı.
Şimdi borsacıyı bu sene neler bekler? Tabii ufku çok açık bir soru bu ama elimizdeki bilgilerle nasıl bir yön tayin edebiliriz? Bugün zannediyorum Sabah gazetesinde ilk etapta hedef fiyat altı bin beş yüz puan demişler. Ama benim konuklarım diyorlar ki risksiz faizi varsaymak çok zor. İşte seçim var bu sene. Onun için öyle hedef fiyat belirlemekten biraz imtina ediyoruz diyen yorumcuların sayısı bende giderek artıyor. Bilmiyorum sen piyasadan nasıl bir nabız yokluyorsun Ebru, nasıl görüyorsun borsa hareketini?
E, borsa için e, borsanın bu kadar yükselmesinin iki bin yirmi iki yılında en büyük sebebi e, diğer alternatif yara-, yatırım araçlarındaki e, getiri kaybı ya da getiri elde edememe asıl temel sebep.
Alternatifsiz bir borsa senaryosu.
Aynen herkes alternatifsiz borsa diyor. Aynen o şekilde aslında gerçekten de. E, yüzde yüz doksan altı T L bazlı, dolar bazlı da yüzde yüzün üzerinde bir getiri. E, bir önceki iki yılda da yüzde yirmi beşlik getiriler sağlanmış. Tabii, e, burada, e, hem T L hem dolar bazında enflasyon üzerinde bir getiri var. Bunun da en temel sebebi, e, faiz oranlarındaki düşük seviyeler, mevduat faizinden yeterli gelir elde edememe, e, diğer yatırım araçlarında da, e, aynı şekilde. E, bu, e, yatırımcıları bu durum, e, faizli olmayan ürünlere kaydırmış durumda iki bin yirmi iki yılında.
Hmm. Konut mesela, değil mi?
Aynen araba, aynen faizli olmayan ürünlerden daha fazla getiri elde etti yatırımcılar.
Borsa mesela buna örnek. Tabii otomotivi çok konuştuk iki bin yirmi ikide. Evet.
E, bu nedenle de, e, tabii seçim gerçekten çok büyük bir değişken. Bu da tam yılın ortasına denk geliyor. E, yani makro politikalarda, e, an heterodoks, <laughs> anortodoks, heterodoks politikalarda, e, bir değişiklik olmadığı sürece bu yöndeki, e, tercihlerin devam edebileceğini söyleyebiliriz.
Evet, evet. Gelenekselin dışında, evet.
Şimdi tabii bir yandan biz borsada alternatif var mıydı yok muydu diye bu seneyi tamamladık. Diğer tarafta yurt dışı borsalar açısından da e, tamamen farklı bir mevsim geride kaldı gibi gözüküyor. Biz işte içeride yok hacimde rekor geldi, kapanış rekoru geldi, gün içi rekoru geldi, öyle oldu böyle oldu derken yurt dışı iki bin sekizden beri en kötü seneyi geride bıraktı.
Aynen evet.
E, ne oldu? Piyasacılar da yanıldı, Fed de yanıldı diye bir seneyi kapatmış olduk. İstersen orayı da biraz değerlendirelim. Çünkü teknolojiye bilhassa değil mi yurt dışında muazzam satış gelen bir seneydi.
Evet. Nasdaq'ta iki bin yirmi iki yılında yüzde otuz üçün üzerinde bir kayıp var.
Evet.
Tesla hissesinde yüzde altmış beş kayıp var. Aynı şekilde Apple, Google, Amazon bu hisselerde de yani yüzde kırk beş elli civarında kayıplar görüldü yılın tamamında.
Hiç bu kadar aşırı satılmış olmamıştı herhalde.
E, S and P üç bin sekiz yüz kırk puandan kapattı yılı. Dow Jones'ta otuz üç bin yüz kırk yedi, Nasdaq'ta on bin dokuz yüz kırk. E, bu hafta sonu bütün, e, beklentileri toparladım S and P beş yüz tarafında. E, J P'nin beklentisi dört bin iki yüz puandan kapatması yönünde.
Hmm.
Goldman'ın aynı şekilde, yani piyasa medyan beklentisi yaklaşık dört bin civarında iki bin yirmi üçü S and P'nin kapatması. E, bu da yüzde beş altılık altı civarında bir, e, getiriye denk geliyor. Yani yaklaşık bu seviyelerde kapatması bekleniyor. Bu da Amerika'da resesyon beklentisiyle birlikte geliyor.
Hmm.
E, aynı şekilde Avrupa'da da yine bu şekilde beklentiler.
Evet.
Avrupa'da daha derin bir resesyon beklendiği için o tarafta borsaların da, e, etkilenmesi bekleniyor.
Şimdi Çin'de de tabii Covid senaryosu bakalım biz ne tarafa götürecek, orası önemli. İşte sıfır Covid deniyor, vazgeçtik deniyor vesaire. Şimdiki gidişat tabii orası önemli. Neden diyorum bunu? I M F Başkanı işte az önce paylaştığımız öngörüyü söylerken Amerika, Avrupa ve Çin'i öne çıkardığı için böyle bir turlayalım istedim. Avrupa dediğin gibi iki bin on sekizden beri en kötü seneyi geride bırakırken tabii savaşa yakın olduğu için orada resesyon daha belirgin olabilir deniyor. Yeni güne başlarken bu arada hatırlatalım, Hırvatistan Euro'ya katıldı.
Evet.
Ee, böylece işte Avrupa Birliği'ne iki bin on üçte girmişti ama hem Euro'ya hem Schengen'e katılmasıyla beraber orada yeni bir gündem tabii söz konusu oldu. Onu da ekleyelim. İstersen bir de emtia konuşalım. İki yıl üst üste petrol fiyatları artıda kapandı ama biz seninle bu yayını geçen yılın başında yapıyor olsaydık diyecektik ki yüzde ellinin üzerinde primi var siyah altın diyecektik belki. Ama yine de geçen sene yüzde on Brent'te, Amerikan tipi hamda yüzde yedi artışlar görülmüş. Yine emtia evrenine bakıyorum. Dolarda e, tabii hareketlilik vardı. Amerika'da on yıllık tahvilde hareketlilik vardı. Altın o yüzden yüzde sıfır beş gibi bir eksiyle geçen yılı tamamlamış gözüküyor. Gümüşte, platinde artıdayız. Gram altıncılar bu arada farklı bir hikaye anlatır tabii. Orada yüzde kırk virgül yirmi ikilik bir kazanımla geçen seneyi biz noktaladık. Emtia tarafına baktığında nasıl bir toparlama bu sabah itibariyle yapabiliriz izleyicilerimize? Bu sene gümüştür, altındır, borsaya rakip olur mu diye belki akla gelen sorular vardır.
E, geçen yıla gideyim ben Brent petrol tarafında.
Evet. Geçen yıl dediğin zaten geçen hafta üstünden bir şey geçmedi aslında.
<laughs> Aynen.
Hafızamız tazeyken konuşalım bence Ebru.
E, Brent petrol geçen yıl savaşla birlikte <laughs> önemli bir dalgalanmayla yıla başlamıştı.
Evet, evet, çok.
Şubat sonu itibariyle yüz otuz doların, evet yüz otuz, yüz otuz doların üzerine e, çıktıktan sonra <laughs> uzun bir süre yüz doların üzerinde kaldı.
yüz otuz dokuz değil mi? Evet.
E, yıl sonuna doğru e, seksen beş nokta dokuz dolardan e, yılı tamamladı. W T I tarafında da aynı şekilde e, aynı seyri gördük. E, burada Brent petrol tarafında Çin'deki açılmalar e, petrol fiyatlarını yukarı çekse de Rus petrolüne daha önceki haftalarda Rus petrolüne getirilen e, tavan fiyatla aslında doksan doların altına inmişti. Burada yeni yılda iki bin yirmi üç yılında e, petrol tarafında Çin'deki açılmalar, e, Çin'deki büyüme oranları petrol tarafını yukarı çekecek. Ancak A B D ve e, Euro bölgesindeki resesyon e, fiyatlamaları da aşağı çekecek unsurlar olacak. Altın tarafında beklentiler iki bin yirmi üç yılı için iyi <laughs> gördüğüm kadarıyla. Beklenti raporlarında daha iyi bir, daha iyimser bir tablo çekiliyor.
Bu güvenli liman algısı kaynaklı bir şey mi peki?
Aynen, resesyon beklentileri aslında bunu e, doğuruyor.
Hmm.
Aynen, evet.
Körüklüyorlar, evet.
Gümüş fiyatlarında, gümüş ve bakır fiyatları Çin'in açılması, Çin'deki e, ekonomik aktiviteyi takip edecek iki bin yirmi üç yılında.
Doktor Bakır geri geliyor, öyle mi?
<laughs> Evet. Yani ama tabii e, bu da yine resesyon endişeleri ve Çin'deki açılmaların bir dengesi olacak şu sağ alt köşedeki <laughs> tablo.
Orayı demek ki bu sene çok konuşacağız, ben öyle anladım.
Evet, altın gümüş paritesi, altın bakır paritesi bu tarafta da bu pariteler e, takip edilecektir diye düşünüyorum piyasalar tarafından.
Son bir soru da şunu sorayım. Şimdi bizde tabii seçim var, bu bir belirsizlik diyoruz ama yurt dışında da mesela işte Allianz Başı, e, ekonomi danışmanı Muhammed El-Erian diyor ki herkes kötüyü konuşuyor ama işte ya mesela bazı şeyler çok iyi olursa, mesela işte Fed kırıp dökmeden piyasayı, resesyon yaratmadan yolunda gidebilirse, enflasyon umduğumuz kadar, düşündüğümüz kadar daha doğrusu yapışkan olmazsa, işte Rusya-Ukrayna tarafında bir barış imzalanırsa filan gibi böyle bir dilek listesi yapmış herhalde kendine. Covid on dokuzla ilgili Çin gündemi olumlu yönde evrilirse vesaire.
Umarız öyle olur.
Şimdi bunlar olursa ne olur? Dolayısıyla bunlar hepsi aslında çok büyük belirsizlik. V I X ne olur onu konuşmak istiyorum aslında. Çünkü e, belirsizliğin çok olduğu yerde genelde yatırımcı oynaklığı arttırıyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, katılır mısın? Neler beklersin? Piyasalarda oynaklık adına nasıl bir seneye girdik? Son bir iki dakikayı da istersen öyle tamamlayalım.
Ee, şöyle söyleyeyim, Amerika'da aslında beklentiler az çok oturmuş durumda. Yani e, Goldman'ın bir beklenti raporu açıklandı hafta sonu. E, beş, yüzde dört buçuk seviyesinde olan Fed faizinin üç toplantıda yirmi beşer baz puan daha arttırımı. Ondan sonraki e, süreçte ise Fed'in yılın genelinde, yani ikinci yarısında beklemede kalacağı fiyatlaması, yani bunu bu beklentiyi paylaşıyorlar. Piyasanın beklentisi Bloomberg e, tahminlerinde de dört doksan beşte faizin e, tepe yapacağı, yani yaklaşık beş beş yirmi beş e, aralığında faizler beklemede kalacak yılın ikinci yarısında. E, Amerika'da resesyonun e, beklenen kadar, e, I M F Başkanı'nın da açıklamaları bu sabah bu yönde, beklenen kadar daha e, sert olmayabileceği ile ilgili tahminler var. Ancak Euro bölgesinde arz endişeleri devam ediyor. Burada e, arz endişelerinde, yani arz sıkıntılarında bir problem olmazsa daha iyimser bir senaryo görebiliriz El-Erian'ın dediği gibi. E, Çin'deki durumda e, takip edilecektir diye düşünüyorum. Bu sabah Çin Başkanı Xi Jinping'in de açıklamaları var. Kontrollü bir açılma olduğunu söylüyor.
Hı hı.
E, yani bu, bu yöndeki, yani salgının daha da yayılmaması durumunda dünya geneline daha iyimser bir tabloda görebiliriz diye düşünüyorum ben de.
Bakalım biz de ona göre sağlığımıza dikkat edelim. Bu sene daha fazla, aynen geçen sene olduğu gibi e, bu noktada düşelim. Çünkü hepimiz tabii maskeleri taktık, bağışıklığımız düştü. E, ama bunların tabii ekonomik yansımaları da oluyor ister istemez. Biz de buna kendi adımıza dikkat ederek en azından <laughs> belki bir katkıda bulunabiliriz. E, umudunun dileğini e, ben de paylaşayım izleyicilerle. Ebru Usta çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Bloomberg H T Para Piyasaları Müdürü ile beraber bu yılın ilk manşet programını efendim böyle noktalıyoruz. Her sabah sizlerle olacağız. Facebook'ta, Twitter'da, YouTube'da yorumlarınızı, sorularınızı lütfen bizimle paylaşın. Bu diyaloğun siz de bir parçası olun diyoruz efendim. Hoşça kalın.